Evet, şimdi derin bir nefes alalım, gözlerimizi kapatalım ve rahat bir pozisyona geçelim. Derin nefesler alalım ve Baş Melek Mikail'in frekansını hissetmeye başlayalım. Ve öyledir sevgili dostlar. Bugünün kutsal çemberinde yeniden bir araya gelmekteyiz. Gerçekten hepimiz ve hepiniz o kadar gerilere dayanıyoruz ki, birlikte yaptığımız yolculuk ateş duvarında başladı. Yolculuğumuz bizi çok, birçok yerlere götürmüş, bugün anlatmamız mümkün olmayan boyutlardan geçirmiştir. Dostlar, melekler, tanrılar olarak birlikte yaptığımız yolculuk bizi bu evrenin yaratılmasına getirmiştir. Dostlar olarak birlikte yaptığımız yolculuk bizi baş melekler makamının yaratılması noktasına getirmiştir. Sizler ve ben, Mikail, o yapılanma, o kuruluş yaratılırken orada birlikte bulunmuştuk. Biz dualite içinde olan, kör düğüm haline gelmiş ve hatta bazı zamanlar birbiriyle savaşan enerjilerin tümünün iyiliği için bu enerjilerin bir araya getirilmesini izledik. Ve enerjilerin bir araya getirilmesi baş melekler mertebesini, baş melekleri yaratmıştır. Her biriniz bu grubun bir parçası olduğunu iddia edebilir. Bu baş melekler mertebesi zamanından sonra dünyaya gelen sizlersiniz, eski dostlar. İnsan bedeni üstlendiniz. Ve sonra da çok, çok dersler deneyimlediniz. Alt Atlantis günlerinde siz ve ben eski dostlardık. Onu izleyen zamanlarda biz eski dostlardık, birlikte. Yani yeryüzünün, yeni dünyanın yaratılmasında biz eski dostlardık. Eski dostlarımı her birinizi ziyaret etmek beni duygusallaştırıyor zaman zaman. Sizinle insan biçiminde birlikte yürüdüğümden bu yana o kadar uzun bir zaman geçti ki, Ben burada, öbür tarafta, fiziksel olmayan bir biçimle kalmayı seçtim. Böylece sizinle farklı bir şekilde beraber olabilecektim. Ben yolculuğunuz sırasında size rehberlik eden, sizinle birlikte olan ve sizi seven baş melekler ve tüm diğer varlıklarla birlikte burada bulunmaktayım. Zaman zaman yolculuğunuzun zor olduğunu biliyorum. Ama tüm olana öylesine bir etkisi vardır ki, Tanrı'ya, ruha öyle bir etkisi vardır ki, yaşamlarınızda gerçekleştirdiğiniz şeylerde sevgiden başka bir şey yoktur. Biriniz bile bunun tersini düşünmemelidir. Siz kutsanmış bir yolculuktasınız. Bazen yanlış bir yola saptığınızı ya da yanlış bir şey yaptığınızı sandığınızı biliyoruz. Ama eski dostlar, sevgili dostlar, buna bir şekilde bakmayın. Buna yanlış bir şey yaptığınız yargısı ya da düşüncesiyle bakmayın. Yanlış değildi. Siz sadece şeylerin nasıl işlediğini anlamaya çalışmanın farklı düzeylerine gidiyordunuz. Bugün yükseliş enerjisinin 3. dersine geçerken zaman zaman karanlığın neden var olduğu hakkında konuşacağız. Onun neyi temsil ettiği ve ne anlama geldiği hakkında konuşacağız. Ama biz bu şeylerden söz ederken içinize bakmayı anımsayın. İçinize bakın. İlker Öncel'in de oturumdan önce dediği gibi, eğer bugün alınıp götürülürseniz, o bölgeye, kuşağa gidecek olursanız, bunun olmasına izin verin. Çünkü gelmekte olan çok başka enerjiler vardır. Çok başka enerjiler. Şimdi bazen durmanız gerekmektedir. Gülümsemekteyiz. Biz duygulara gark olmuş bir haldeyiz. Söylediğimiz gibi siz eski dostlarsınız. Sizi o kadar iyi tanıyoruz ki geçtiğiniz 4 hafta ve 4 günden bu yana içinden geçtiğiniz değişimleri gördük. Varlığınızın içindeki bazı çok derin ve korku dolu yerlere nasıl gittiğinizi gördük. Bu korkunun nasıl yükseldiğini, çelişkilerin ve büyük bir dengesizlik potansiyelinin nasıl içinize girdiğini gördük.
Ve biz Şamblu'nun sizlerin en sevecen, en umutlu ve en sevinçli bir biçimde tepki verişini gördük. Bugün size baktığımızda fiziksel yüzlerinize son toplantımızda olmayan bazı çizgilerin eklendiğini, saçlarınızın biraz daha kırlaştığını görmekteyiz. Bunun zor olduğunu biliyoruz. Ne yapabileceğinizi, nasıl bir hizmette bulunabileceğinizi, bu zamanda içinizdeki ışığı nasıl ortaya çıkartabileceğinizi düşündüğünüzü biliyoruz. Birçoğunuzun yapabileceğiniz şeylerin az olduğunu görüp kendini çaresiz hissettiğini biliyoruz. Çoğunuz içerideki duygularla nasıl başa çıkacağını bilmediği için korku duymuştur. Biz doğal olarak uzun saatlerden beri bu alanda bulunmaktayız. Ve daha önce yapılan konuşmaları duyduk. Ve gerçekten her birinizi kalp yüzeyinizde onaylıyoruz. İlker için onaylıyoruz. Çünkü o sık sık merak etmektedir. Hizmette bulunmak zamanının geldiğini sevgili dostlar onaylıyoruz. Işık işçileri ve Şamblu olarak bu yaşamda gerçekleştirmek üzere geldiğiniz şeyi gerçekleştirmek için öne çıkmak zamanıdır. Çok, çok yaşamlar boyunca yetenekleri, hünerleri ve bilgileri geliştirmek ve saflaştırmak için çalıştınız. Yeşua zamanından bu yana olan yaşamlarınızı belli alanlarda ihtisaslaşmakta geçirdiniz. Bu zamanda, bu uygun zamanda dünyada bulunmak için, bunların ortaya çıkmasını sağlamak için kendinizi bir yaşamdan ötekine, içsel enerjilerin ve dışsal enerjilerin araştırılmasına, öğrenilmesine adadınız. Siz binlerce yıldır ve çok, çok yaşamdır araştırıp öğrendiniz. Her biriniz özel ve farklı bir şeyi, bireysel bir şeyi araştırıp öğrendiniz. Bu yaşamlarda enerjisel olarak şimdi hatırlarsanız, bu araştırma ve öğrenmelerinizde size yardımcı olan melekler her zaman çevrenizdeydi.
Yaşamlar arasında da bu yetenekleri ve hünerleri araştırıp öğrendiniz. Bunları perdenin öbür yanından edindiğiniz bakış açısına göre araştırıp öğrendiniz. Sonra da bir başka yaşam için dünyaya geri döndünüz. Sanmak istediğiniz gibi bu pek de karmayla ilgili değildi. Bu yeni enerji yöntemlerini dengelemek ve uyumlamak amacıyla nasıl kullanacağınızı araştırıp öğrenmek için geri geldiniz. Her biriniz enerji hareketleri ve onun değişimiyle ilgili olan belli alanları araştırıp öğrendiniz. Bazı kişiler müzik ve tonlar kanalıyla titreşimler göndermenin yeni yöntemleri üzerine çalışmıştır. Bazıları kapalı olan bir kalbin açılması yöntemleri üzerine çalışmıştır. Yine bazı kişiler paranın enerjisel nitelikleri üzerine çalışmıştır. Bunlar geçmiş yaşamlarda ve yaşamlar arasında araştırdığınız şeylerin sadece birkaç örneğidir. Bu geçmiş yaşamlar, özellikle de Yeşua'dan sonraki günler bu yöntemlerin test edilmesi ve saflaştırılmasıyla ilgiliydi. Ayrım yapmaksızın, istisnasız her biriniz belirli bir alanda çalışmıştır. Biz bundan hiç şüphe etmiyoruz. Sizin de etmemenizi isterdik. Ve şimdi size bakıyoruz. Sizin gerçekten hazır olduğunuzu görmekteyiz. Kapınız çalındığında yanıt vermek için hazır olduğunuzu görmekteyiz. Ama onun kapınıza nasıl getirileceğinden ya da oraya vardığında ne yapacağınızdan pek emin değilsiniz. Bu, üstadlar sınıfının nedenlerinden biri de budur. Biz bunu çok irdeleyeceğiz. En başından beri İlker kanalıyla iletişim kurmamıza onun izin vermesinden bu yana dünyadaki değişimlerden söz ettik. O buradadır sevgili eski dostlar. O değişimler buradadır. Değişimler şimdi kapınıza gelecektir. Ve sizin zamanınızla önünüzdeki birkaç yılda çok, çok değişimler olacaktır. Bunlar artacaktır. Dış dünya için şeyler zorlaşacaktır. Ama sizin için de öyle olmak zorunda değildir. Her şey öncesine göre daha dengesiz bir hale gelecektir. Öncesine göre daha dengesiz olacaktır. Çünkü bugün daha önce tartıştığımız gibi meydana gelmekte olan yükseliş süreci bunu dengesiz hale getirecektir.
Siz eski enerjiyi terk etmektesiniz. Siz onun ötesine geçmektesiniz. Buna doğal olarak karşı koyulacaktır. Ve siz ilerlemeler kaydettikçe karşı koyma da artacaktır. Şimdi biz bugün çok şeylerden söz edeceğiz. Ama sizin bazı terimleri anlamanızı istiyoruz. Biz bir anlamda sizin insan dilinizle kısıtlanmaktayız. Öncelikle boşlukla yaratılış arasında bir fark olduğunu anlamanızı istiyoruz. Işıkla karanlık arasında bir fark vardır. İkinci yaratılışı yaratmak üzere yuvayı terk ettiğinizde boşluğa girdiniz. Ve karanlık değildi. Ve bu karanlık değildi. Bu kötü değildi. O hiçbir şeydi. O o kadar hiçbir şeydi ki karanlık bile değildi. Siz hiçbir şeyden yeni bir şey yaratmak amacıyla boşluğa, daha önce içine hiç girilmemiş bir bilince girdiniz. Bununla ilgili olan bazı ilginç fizik kuralları vardır. Hiçbir şeyden bir şeyi nasıl yaratırsınız? Yolculuğunuzun tümü bununla ilgiliydi. Boşluk karanlık değildir. O kötü ya da fena değildir. O boşluktur. Hiçbir şey olmanın doğası gereği içinde bir güç uygulandığı zaman buna bir karşıt güç de olacaktır. Bu spiritüel fizik düzeyinin dualitesidir. Hiçbir şeye gider de ona bir öge katarsanız karşıt bir güç oluşacaktır. Bu karşıt gücü kötü ya da yanlış yapmaz. O sadece vardır. Şimdi bir dakika kadar bunu hissetmeniz için derin nefesler almanızı istiyorum. İçinizdeki boşluğu hissetmeniz için derin nefesler alın lütfen. Şimdi bugün biz karanlık hakkında konuşacağız. Bunun kötü bir şey olmadığını anlayın. Biz onu yargılamamaktayız. Ama o spiritüel fiziğin doğal bir parçası olarak karşıt bir güç türüdür. Bir grup enerji ilerlemeye karar verirse öteki grubun geri gitmesi doğal bir tepkidir.
Şimdi perdenin bizim yanında karanlık güçlerin olup olmadığı bize soruldu. Bu ilginç bir sorudur ve insan sözcükleriyle yanıtlaması da zordur. Ama biz bunu tanımlamaya çalışacağız. Biz buna sizin baktığınız yargıyla bakmamaktayız. Ama perdenin bizim yanında da değişime karşı koyan varlıklar ve hatta gruplar ya da aileler vardır. Onlar sahip oldukları güçle çok rahattırlar. Bu gücü kaybetmeyi istememektedirler. Güçlerinden biraz olsun vazgeçecek olurlarsa kimliklerini kaybedeceklerinden korkmaktadırlar. Onun için de kendi başlarına izole olma eğilimindedirler. Kitleler halinde gruplaşmak eğilimindedirler. Kendi başlarına hareket etmek eğilimindedirler. Kendi enerjisel hakimiyetlerini kurmayı severler. Şimdi bu varlıklar bazen kendileriyle baş başa olmaktan sıkılırlar. Onun için de dışarı çıkar ve başka varlıklardan enerji çekmeye çalışırlar. Enerjiyi çalmaya çalışırlar. Perdenin bizim yanında karanlık tarafından etkilenmeyen düzeyler vardır. Örneğin Yaşua'nın titreşim düzeyi. Bu düzeylere saldırıldığında bu saldırılar bu varlıklardan sadece geçer gider. Bu ırmakta akan su gibidir. Akar, gelir, akar, gider. Perdenin bizim yanındaki düzeylerde karanlığın saldırıları hiçbir etkiye sahip olmaz. Burada öyle bir denge ve ahenk içinde bulunan varlıklar vardır ki, diğer varlıklar onları hiç etkileyemez. Karanlık daha aşağı titreşimsel alanlardan beslenmek eğilimindedir. Bu varlıklar dengesiz olan varlıkların enerjisini almaya çalışmak eğilimindedir. Bu savaşlar ve anlaşmazlıklar yaratabilir. Evet, perdenin bizim yanında bile biz nasıl desek biz komik olmak için burada bir sözcük kullanacağız ama bu bir yargı değildir. Bu varlıklar leş kargalarıdır. <laughs> Onlar gerçekten insan biçiminde değil ama enerjisel olarak dünyaya yakın düzeylerde dolanmaktan hoşlanırlar.
Bu sizin dördüncü boyut dediğiniz yerdir. Ve şimdi siz bu gece itibariyle beşinci boyuta geçmek üzeresiniz. Bu biraz dengesiz ve karışık bir haldir. Biz boyutları tanımlamaktan pek hoşlanmıyoruz. Ama bu sizin aşina olduğunuz bir terimdir. Böylece perdenin bizim yanındaki bu leş kargaları bu alanlara takılmak eğilimindedir. Bu leş kargaları enerjilerini dünya üstündeki insanları etkilemek amacıyla kullanmaya çalışır. Onları dengesizlik arar. Onlar dengesizliği sever. Düşük titreşim arar. Büyük bir eril dişil dengesizliği içinde bulunan bir insana bu leş kargaları kesinlikle çekilir. Onlar bu dengesiz kişiye çekilecektir. Ve evet, bir anlamda insanları etkileyebilirler. Onlar bir insana bir şey yaptıramazlar ve bir kişiyi ele geçirmek de neredeyse imkansızdır. Bu arada tamamen ele geçirmek. Onlar için dengesiz bir kişiyi bile ama dengesiz bir insanın düşüncelerini bir dereceye kadar etkileyebilirler. Böylece perdenin bu yanındaki karanlık dünya üzerindeki karanlığa çok benzerdir. Örneğin bir ağaç dengesiz olduğunda dengesizliğin giderilmesini sağlamak amacıyla böcekler devreye girecektir. Varlığınızın bir parçası dengesiz bir hale geldiğinde hastalanacaktır. Bu arınma işleminin doğal bir parçasıdır. Enerjisel dengesizlik onu arındıracak, enerjileri kendine çekecektir. Sevgili dostlar, eski dostlar, sizi çok candan sevmekteyiz. Siz kim olduğunuzu ve neden burada bulunduğunuzu fark etmeye başlıyorsunuz, öyle değil mi? Siz şimdi tanrısallığınıza sahip çıkmaya başlıyorsunuz. Neden üstadlar sınıfında olduğunuzu şimdi anlamaya başlıyorsunuz, öyle değil mi? Neden bu gruptayım diye sürekli kendinize sorduğunuzu biliyorum. Çok daha gurur içinde duruyorsunuz. Özellikle de şimdi 4 hafta ve 4 gün öncesine göre çok şey öğrendiniz. Biz zor olduğunu biliyoruz ve siz de bizim çevrede olduğumuzu biliyorsunuz. Her zamanki gibi yakınınızda olduğumuzu biliyorsunuz. Çünkü siz yüreklerinizi açtınız ve bizim yakına gelmemize izin verdiniz. Bu süre içinde nefes alıp kendi tanrısallığınızı dengelediğinizi biliyoruz. Şimdi bugün misafirimiz olarak gelen çok varlık vardır.
Sizi uyarmamız istendi bizden. Bazılarınız bununla başa çıkması zor olabilir ama bu misafirlerin bir nedeni vardır. Buna bizimle birlikte bakın. İlk misafirin bu senenin ilk ayında sizin enerji alanınıza girmeye başladığını hissettiniz. Ama biz bunun ertelenmesini rica ettik. O sizin Baş Melek Rafael olarak tanıdığınız varlıktı. Rafael şimdi sizin bulunduğunuz alana ışıyarak ve parlayarak girmektedir. Ve her birinize enerjisini yollamaktadır. Onun enerjisi size tanıdık gelmelidir. Rafael sizinle birlikte yürümektedir. Özellikle de yolculuğunuzun zor bölümlerinde. O son zamanlarda sizinle birlikteydi. Biz Rafael'den şaka yollu korkunun baş meleği olarak söz ederiz. Rafael sizinle karanlığın ve korkunun enerjilerini dönüştürmede çalışan varlıktır. O en zor zamanlarda sizinle birlikte yürür. Rafael zor ya da rahatsız edici enerjileri dönüştürmenize yardımcı olur. Rafael varlığını bildirmekte ve yüreğinizi ona açtığınız için teşekkür etmektedir. Rafael'i buraya getirmek için epey bir zaman bekledik. Biz onu korku sorunlarını tartıştığımız Reno denilen bir yerdeki gruba tanıştırdık. Bu grubu da 5 gün sonra ziyaret etmesi planlanmıştı. Ama biz bunu değiştirdik. O şimdi bu zamanda gelmektedir. Rafael güçlü ve yüce bir halde bulunmaktadır. O gerçekten eski bir dosttur. İnsan olacağınız zaman bağlantı kurabilmeniz için onun perdenin öte yanında olmasını istediniz. Korkuyu dönüştürmenize yardımcı olması için, karanlığı dönüştürmenize yardımcı olması için her an Rafael'le bağlantı kurabilirsiniz. Rafael enerjisini yayarak varlığını tüm bu odaya, tüm odanızın ve evinizin her köşesine bildirmekte, burada olduğunu size bildirmektedir. Derin bir nefes alın ve Rafael'i lütfen hissedin.
Bir saniye içerisinde her birinizin odasına girip çıkabiliyor. Bunu hissedin. Bugün davet ettiğimiz bir sonraki misafir, bundan pek hoşlanmayabilirsiniz. Biz ayaklarınızın dibinde oturacak ve belki de konuşmamız sırasında tüm çevrenizde bulunacak yeni bir misafir getirmekteyiz. Bu misafirlerden her biriniz için bir tane vardır. Bu bir yılandır. Kendi korkularınızı ve kendi karanlığınızı temsil eden bir yılan. Burada birlikte olduğumuz zamanın geri kalanında yanı başınıza çöreklenmek üzere yılan yerde kaymaktadır. Bu yılan kendi karanlığınızı, kendi korkularınızı temsil etmektedir. Ama öncelikle Rafael'in enerjisinin bu odayı doldurduğunu, odalarınızı, evlerinizi doldurduğunu anımsamanızı istiyoruz. Biraz rahatsız olan bazı kişilerin olduğunu biliyoruz. Ve bize şimdi şöyle demektedirler. Oh Mikail, biz senin eski dostumuz olduğunu sanıyorduk. Ve şimdi yanımızda oturmaları için yılanları içeriye getiriyorsun. Bu ne biçim bir toplantı? Biz sizden yılanın enerjisini hissetmenizi rica ediyoruz. Bu sizin korkularınızdır. Bu korkularınızın dışsal tezahürüdür. Bu mecazi anlamda her zaman ayaklarınızın dibinde oturan, dönerek yükselmek potansiyeline sahip bir enerjidir. Yılan DNA içinde tanımlanmıştır. O sizin kundalininizdir. Yükselme potansiyeline sahip bir enerji ama çok da korku içeren bir enerjidir. Bir şey daha var. O bölgeye, kuşa davet edilmeniz uygundu.